Öğrenciler bu haftaki derslerini gökyüzünde işledi. Trakya Üniversitesi Kırkpınar Spor Bilimleri Fakültesi öğrencileri, doğa sporları dersi kapsamında Tekirdağ'ın Uçmakdere bölgesinde yamaç paraşütü yaparak farklı bir deneyim yaşadı.
Ee, öğrencilerimle birlikte doğa sporları dersi kapsamında her hafta ayrı bir etkinlik organize ediyoruz. Ee, bu haftaki etkinliğimizde mavi ile yeşilin buluştuğu bu doğa harikası bir yer olan Uçmakdere'de yamaç paraşütü etkinliği.
Çok güzel bir deneyimdi. Bunun için Gamze hocamıza da ayrıyeten çok teşekkür ediyorum bu deneyimi bize yaşattırdığı için. Çok heyecanlı. Herkesin denemesi çok iyi olur.
Ee, Uçmakdere'ye geldik. Burada ilk başta A T V turuna çıktık. Ee, aksiyonu yani daha fazla zirvede yaşamak için şu an paraşütle atlama yapacağız inşallah.
Uçmak da ayrı bir deneyimdi. Çünkü kendimizi havada kuş gibi hissediyoruz. Harika bir hissiyattı. Ee, gelmek isteyen her şey, herkese her, her şekilde tavsiye ederim.